Sahabe-i kiram hicret ediyor Mekke'den Medine'ye. Yine sahabi annelerimizden bir tanesi, o da ne yapacak? O da Medine'ye hicret edecek. Ama efendim onu seven, gönül vermiş, sevmiş, aşık olmuş bir adam evlenme teklif ediyor ona. O e, hanım sahabi Ümmü Kays radıyallahu anh'a. O da tabii kendine evlenme teklif eden bu adama hicret etme şartını koşuyor. Ben diyor Medine'ye hicret edeceğim. Eğer sen de Medine'ye hicret edersen evlilik teklifini kabul ederim. Adam da mecburen kabul ediyor. Yani evlenebilmek niyetiyle kabul ediyor. Ve o da ne yapıyor? Mecburen Mekke'den kalkıyor, Medine'ye geliyor. Şimdi o da tabii hicret etmiş. Muhacir olmak büyük fazilet. Çok büyük bir üstünlük. Yani hakikaten düşünsenize. Yani hicret etmek dediği zaman basit geliyor ama. Şöyle bir düşündüğümüz zaman, he, kendi yuvasını, yurdunu, akrabalarını, işini, gücünü, tarlasını, tapasını, A V M'sini, dükkanlarını, evlerini, her şeylerini bırakıyor ve ne yapıyor? Sırf Allah için, İslam'ı daha rahat yaşamak için başka bir beldeye gidiyor. Yani o beldede acaba oranın havası bana yarar mı? Orada dikiş tutturabilir miyim? Orada iş kurabilir miyim? Aç kalır mıyım? Sefil olur muyum? Böyle şeyleri hiç aklının ucuna bile getirmiyor. Madem Mevla'dan emir geldi, madem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Medine yolunu işaret etti, öyleyse her şeylerini bırakıyorlar ve Allah için Medine'ye hicret ediyorlar. Hakikaten çok büyük bir iş, çok büyük bir makam. Ha bakıyorlar bu zat da hicret etmiş ve biliyorlar bu meseleden dolayı da geldiğini. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu durumu soruyorlar. Yani muhacir olmak büyük fazilet ama he, e bu adam Ümmü Kays ile evlenmek için geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın efendim o meşhur hadisi beyan buyuruyor. İnnemel a'malu binniyat. Ameller ancak niyetlere göredir. Ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Her bir kimse için niyet ettiği şey vardır. Femen kânet hicretuhu ilallâhi ve rasûlih. Her kim Allah'a ve Resulüne hicret ettiyse fe hicretuhu ilallâhi ve rasûlih. Onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Yani eğer niyeti herkes hicret etmiş, bir beldeden bir beldeye gelmiş. Zahiren herkes aynı şeyi yapmış. Ama burada farklı olan ne? Gönüllerdeki niyet. Kim Allah'a ve Resulüne hicret niyetiyle, kastıyla hicret ettiyse, ha, onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Ve men kânet hicretuhu ilâ dünya yusibuhâ ev imraetin yenkihuhâ. Her kimin hicreti de bir dünyalığa isabet etmek, bir dünya için veya bir kadınla evlenmek için ise fehicretuhu ilâ mâ hâcera ileyh, onun hicreti de hicret ettiği şeyedir.
Yani ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Her bir kimse için niyet ettiği şey vardır. Ne niyetle yapıyorsan, yaptığın şey önemli mi? Çok önemli. Yaptığın iş bir kere hayır olacak. Allah katında kıymetli bir iş olacak, amel olacak ve bununla beraber he, niyetin de çok güzel olacak. Allah için olacak. İşte o zaman ne oluyor? Kıymet kazanıyor. Yoksa ne niyetle yaparsan, niyet ettiğin şey vardır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, yani niyet meselesi hakikaten çok önemli. Bakın İmam-ı Beyheki diyor ki, bu hadis-i şerif, innemel a'mâlu binniyat hadis-i şerifi, yani nasıl Kur'an-ı Kerim'in başında ne var? Fatiha, değil mi? Yani Kur'an-ı Kerim Fatiha ile başlıyorsa, yani hadis kitaplarına da muhaddisler hep innemel a'mâlu binniyat hadis-i şerifini koymuşlardır. Sanki hadis kitaplarının Fatihası gibidir. Çünkü niyet hakikaten çok önemlidir. Niyetle birlikte küçük gördüğün ameller dağlar gibi büyür. Niyet bozuk olunca dağlar gibi amel bile un ufak olur, yok olur. Niyet çok önemli, niyet. Bak onun için ne diyor İmam Beyhaki? Bu hadis İslam'ın diyor üçte birini teşkil eder. İslam'ın üçte birini teşkil eder. Çünkü kul amel edecek ya, ameli neyle yapar? Ya diliyle yapar, ya diğer azâ ezalarıyla yapar, ya da ne yapar? Kalbiyle yapar. Ha, şimdi kalbin ameli nedir? Kalbin ameli niyettir ve en üstündür. Çünkü niyet bazen tek başına bir ameldir. Niyetül mümin hayrun min amelihi. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Bak görüyor musun? Niyet amelden hayırlı. Nasıl oluyor? Adam yapıyor ama riya karıştırıyor, gösteriş karıştırıyor, desinler için yapıyor, ondan bir şey kazanamıyor. Öbür adam yapamıyor, gidemiyor, edemiyor, üzülüyor, yapamamanın üzüntüsüyle kahroluyor. Keşke yapabilsem diyor. Keşke imkanım olsa ben de yardım etsem diyor. Ne yapıyor? Allah ona yapmış gibi sevap veriyor. Evet, müminin niyeti amelinden hayırlı. Ha, dedik ya, ya efendim kalbiyle ya dil ile, yani zikredersin, Kur'an okursun, vaaz edersin, değil mi? Hayrı konuşursun, tebliğ davet yaparsın. Bu bir nedir? Ameldir. Yani efendim diğer azayı eczalarında, yani namaz kılarsın, oruç tutarsın, işte hacca gidersin, umreye gidersin. Bir de ne yaparsın? Kalbinle efendim ibadet edersin. O efendim niyettir. Şimdi diğer ameller, yani kalbin ameli niyettir. Tek başına ibadet midir? İbadettir. İbadet tek başına olabiliyor sadece niyetle. Ama diğer efendim dilinle de, efendim diğer azalarınla da yaptığın ameller mutlaka niyete muhtaçtır.
Amel edeceksin ama niyetini yapacaksın. Mesela namaz kılıyorsun. Namaz kılarken niyet edeceksin. Niyet nedir? Namazın farzlarındandır. Evet, niyeti yanlış yapsan, diyelim ki mesela yatsı namazını kılıyorsun, sen yanlışlıkla aklın başka yerde gaf, gaflet içindesin. Ne dedin? Diyelim ki ikindi namazının farzını kılmaya desen dilinle. Ama yatsıyı kılıyorsun. O namaz olur mu? Olmaz. Niye? Niyeti yanlış yaptın. Niyet farzını yerine getirmedin. Onun için efendim esas niyetin yeri kalptir. Dilinle de söylüyorsun ama kalple dili birleştirmek, şöyle bir durmak, ben ne yapıyorum, ne ediyorum, hangi namazı kılıyorum, sünnetimi, farzımı, kendini toparlayıp ne yapacak? Kalple esas niyet etmelidir. Ha demek ki bak niyet, niyeti yanlış yapsan olmuyor. Oruç tutuyorsun mesela, niyet lazım mı? Tabii ki lazım. He? Adam akşama kadar aç dursa, diyet yapsa, yemese içmese ama oruca niyet etmese, oruç olur mu? Olmaz. Ne yapacak? İlla niyet edecek. Bak görüyor musun? Yani amel niyete muhtaç. Ne kadar güzel iş yapsan da eğer niyetin efendim ibadet değilse, niyetin Allah için değilse Allah katında değer kazanmıyor demek ki. Niyet ne gibidir? Büyükler çok güzel bir tespit yapmışlar. Niyet demişler altın gibidir, altın. Şöyle düşünelim. Altın madeninde demek efendim altın e, aranıyor. Ama ne yapıyorlar? Toprağa eliyorlar. He? O madenden altın çıkarabilmek için belki tonlarca toprak eliyorlar. Birkaç gram altın elde, elde edebilmek için. Eledikleri birkaç gram altını alıyorlar, tonlarca toprağa atıyorlar. İşte o elenen, içerisinden alınan altınlar Allah için yapılan, iyi niyetle yapılan ameller olarak düşün. Dağlar gibi efendim amelle gelirsin ama Allah için değilse niyet, hepsi atılacak. Çerçöp olacak, bir faydası olmayacak. Allah için yapılanlar ancak fayda verecek.